Evet arkadaşlar, burada bulunmamın amacı oturma eylemi ve bir basın açıklaması adı altında Reyhanlı Kaymakamlığından bir izin talebinde bulunarak burada bulunmaktayım. Öncelikle 17.09.2020 tarihinde normalde bu açıklamayı o zaman yapacaktım. Kaymakam Bey'in yazı işleri müdürü resmi kurumların önünde basın açıklaması ve protesto yapmanın yasak olduğu gerekçesiyle herhangi bir muvaffakat verilmedi ve olumsuz olarak neticelendi. Buna istinaden yazı işleri müdürümüzle bizzat görüşerek geçmiş tarihlerde Yeni Mahalle Muhtar Adayı Sedat Sakin'in hat suyla alakalı, yani ilçemizin su sorunlarıyla ilgili bir basın açıklaması ve protesto amaçlı bir girişimi olmuştu. Bunu da Sayın Kaymakam'a belirttiğimde Kaymakamın yazı işleri müdürü basın açıklaması ve protesto yerlerinin krokide olduğu yere bakıp teyitini yaptıktan sonra buranın uygun olduğunu söyleyip böyle bir girişimde bulunduk. Şimdi arkadaşlar, burada ben neden buradayım onu size izah edeyim. Şimdi aşağı yukarı 15 yıldan beri Reyhanlı ilçemizde hizmet bulunmamaktadır. Ama hizmet bulunmayışının üzerine sosyal medyada yeterince açıklamalar yapmama rağmen saygıdeğer halkımızın bu konuyla ilgili duyarsızlığından da biraz şikayetçiyim. Neden mi? Yani ben bugün basın mensubu arkadaşlara buraya geldiği için öncelikle teşekkür ederim. Beni taraflı görmemeniz için şöyle bir açıklamada bulunayım. Bugün yemek yeme ile ilgili öncelikle belediyeye ait, Reyhanlı Belediyesi'ne ait sosyal tesise gittik. Nezih, güzel, uygun, halka açık, güzel bir yer olması münasebetiyle önce orada bir yemeğimizi yedik. Yemeği yedikten sonra burada açıklamayı yapmak için geldiğimizde yolla alakalı basın arkadaşlara dedim ki beni taraflı olarak görmeyin. Yani belediyenin iyi yönlerini de söylüyorum size, kötü yönlerini de söylüyorum. Arkadaşlar dedim, sizden ricam bu Reyhanlı yollarını bir çekip de belki de hassas bir veyahut da tarafsız bir gazeteci arkadaşım bunu Hatay basınında dillendirmesi konusunda bir girişim yaparsa sevinirim. Şimdi arkadaşlar, uzun zamandan beri Reyhanlı Belediyesi ile ilgili ciddi derecede ithamlarda bulunuyorum. Basın açıklamasını resmi olarak talep ettiğimden dolayı şu anda emniyet güçlerinden güvenlik şube polis arkadaşlarının bu canlı yayını veyahut da bu basın açıklamasını kayıt altına aldıklarından dolayı geçmiş tarihlerde İbrahim Saz sosyal medyada yazıyor. Ben şimdi Basının huzurunda ve emniyetin huzurunda şu iddiada bulunuyorum. Reyhanlı Belediyesi'nin içerisinde bunu hakaret olarak kimse algılamasın. Bu bir iddiadır. İsim de veriyorum. Sayın Cumhuriyet Savcılarının bu kaydı izledikten sonra resen bir soruşturma başlatıp başlatmaması kendilerinin takdirinedir. Ama madem ki güvenlik şube bunu kayıt altına alıyor, elbet bir gün vatanını, devletini, milletini, bayrağını seven bir yetkili geldiğinde bu kayıtlara baktığında ya bu nedir sorusunu sorar umuduyla böyle bir açıklama yapıyorum. Benim 50 metre sağ tarafımda basın açıklamalarındaki bazı gizlilik kurallarından biri olan resmi kurumların kadraja alınmamasıyla ilgili bir konu var. Ama şu anda benim 50 metre sağımda Reyhanlı Belediyesi var ve Reyhanlı Belediyesi'nin içerisinde aşağı yukarı 15 yıldan beri akla alınmayacak usulsüzlükler var ve bu usulsüzlüklerden bir tanesini size aktarayım. Madem ki güvenlik güçleri arkadaşlar çekiyor, internet ortamı üzerinden Reyhanlı Belediyesi'nin tahakkuk eden borçları silmeyle alakalı bir girişim yapılmış ve ben bunu internet ortamından şikayette bulundum. Emniyetten arkadaşlar beni arayarak ifademi istediklerinde ben kendilerine şunu söyledim. İl dışındayım. Geldiğim zaman nasıl bir ifade vermem gerekiyorsa veririm ve şu anda bu basın açıklamasının ardında ben burada oturma eylemini devam ettireceğim. Ta ki bir yetkili gelip de ya bana diyecektir ki İbrahim Saz sen yalan söylüyorsun, belediye dürüst bir belediyedir veyahut da bu belediyenin içerisindeki usulsüzlük yapan kişilerle ilgili bana bilgi, belge sorsun, ne gerekiyorsa ben bunları vermeye razıyım. Şimdi bir de ikinci bir konu olarak şöyle bir açıklamada bulunmak istiyorum. Bundan kısa bir süre önce bizim Reyhanlı Belediyesi'nin belediye meclis üyesi Avukat Mehmet Saruhan, meclis hem Büyükşehir Belediye Meclis üyesidir hem de Reyhanlı Belediyesi'nin meclis üyesidir. Burada ismini verdiğim kişi dilediği zaman gidip de iddiamla ilgili varsa bir yalanım, bir iftiram buyursun gitsin, savcılık orada. Bunu da emniyetin önünde de ifade ediyorum. Değerli avukat Mehmet Saruhan, Büyükşehir Belediyesi'nin 2019 yılında usulsüzlük yaptığına dair rapor tutarak Cumhuriyet Savcılığına ilettiğine dair bir duyum aldım.
Aynı hassasiyeti Reyhanlılı olması münasebetiyle, Reyhanlı Belediye Meclis Üyesi olması münasebetiyle ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi olması münasebetiyle kendisinin de içinde bulunduğu bu usulsüzlükleri madem ki çok dürüst gidip Reyhanlı'daki Cumhuriyet Savcılıklarına verme gibi bir hassasiyetinin olup olmayacağını burada emniyet güçlerinin arkadaşların kayıtları incelemesinden sonra ve bu basındaki arkadaşların belki de bir tarafsızlık ilkesini göstererek yarın Hatay basınında çıkması durumunda belki onların nazarında bir soru sorulup da aynı sorunun, aynı hassasiyetinin Mehmet Saruhan'ın Reyhanlı Belediyesi'ndeki usulsüzlüklerle ilgili bir savcılığa gidip suç duyurusunda bulunup bulunmayacağıyla ilgili bir merak sorusu. Şimdi arkadaşlar, basın açıklamasını yapmadan önce güvenlik şubesinden bazı arkadaşlar hakaret ve buna benzer şeylerin olup olmaması konusunda önce bir telkinde bulunarak bir tebliğde bulundular. Ben bu tebliği aşaraktan şöyle isim veriyorum. Reyhanlı Belediyesi'nin Mali Hizmetler Müdürü Muzaffer Şahsuvar. Reyhanlı Belediyesi'nin İmar Müdürü Naif Elçi. Reyhanlı Belediyesi'nin imar personelleri ve Reyhanlı Belediyesi'nin meclis üyelerine burada emniyetin huzurunda ve bizi çeken arkadaşların huzurunda ve basın arkadaşların huzurunda bir soru sormak istiyorum. Sizler madem ki dürüstsünüz, 15 Mart 2020 tarihinde Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu 1/5000'lik planlardan sonra ilçeniz belediyesinde 1/1000'lik plan meclisten geçti. Peki geçmiş günlerde sosyal medyada dile getirmiş olduğum Tevhid Camisi'nin yanındaki parselleri 18. madde uygulamasıyla bunu ifraz ettirerek nasıl bir rant veyahut da nasıl bir çıkar elde ettiniz? Bakın bunu canlı canlı size söylüyorum. Bunu çeken emniyet arkadaşları da kayıt altına alıyor. Basın da bunu kayıt altına alıyor. Bu Tevhid Camisi'nin yanındaki her ne kadar 500 bin TL'lik katkı payı ödenmiş veyahut da ödenecek denmiş olsa da %30 ve %60 katkı payları ve oturumlardan dolayı nasıl bir menfaatiniz var? Bunu söyleyebilir misiniz? İkincisi, Muzaffer Şahsuvar'la ilgili şöyle bir iddiam var. İsim veriyorum arkadaşlar, yani hani bir Türkiye Cumhuriyeti hukuk devleti olduğunda emniyet güçlerinin şubesi ne olursa olsun karşısında bir suç isnatı yapıldığı zaman o emniyet güçlerinin o suça müdahil olması lazım. Şayet bu benim iddia ettiğim suç ise gitsinler Muzaffer Şahsuvar'ı ve Mehmet Saruhan'ı gözaltına alsınlar. Benim iddialarımla ilgili soru sorsunlar. Şayet suç değilse bu iddiaları bulunan İbrahim Saz'la ilgili buyursunlar, gelsinler beni gözaltına alsınlar. Desinler ki sen kardeşim bu adamlara iftira atıyorsun. 15 yıldan beri Reyhanlı'mızı yöneten benim, öncelikle size şunu söyleyeyim. Şu an herhangi bir siyasi partiye mensup değilim. Herhangi bir siyasi partiyi eleştirir durumda değilim. Herhangi bir siyasi partiyi şu zan altında bırakacak bir konumda değilim. Ben isim bazında söylüyorum. Şahısları isim olarak söylüyorum. Bir daha Muzaffer Şahsuvar'a söylüyorum. Diyorum ki Sayın Muzaffer Şahsuvar, Yenişehir Gölü'nün Millet Bahçesi ihalesi adı altında yaptığın ihalede adrese teslim ihale yaptın mı? Bu bir. İkincisi, geçmiş dönem geçmiş dönem belediye başkanımız ve şu an AK Parti milletvekilimizin Cüdeyde Tepesi'ndeki seyir tepesiyle ilgili yapmış olduğu bir proje var. Bu projenin maliyeti 2 milyon. Bu 2 milyon Reyhanlı'nın halkının cebinden çıktı. Ama akıbetini soracak olursanız tinercilerin, esrarcıların ve gayrimeşru kişilerin yuvası halindedir. Ama bizim vekilimiz ve bizim belediye başkanımız Altınözü'nü bir Paris konumuna getiren Rıfat Sarı başkanımızın ilçesine gidip Rıfat Sarı'nın yapmış olduğu güzellikleri seyrettirerek orada resim çekilip Altınözü Belediyesi şunu yaptı, Altınözü Belediyesi şunu yaptı. İyi de kardeşim sen bana Altınözü Belediyesi'ni methedeceğine sen benim ilçemde ne yaptın onu söyle. 15 yılda bu ilçeye ne yaptın? Basın arkadaşlar, siz Reyhanlı'da geldiğiniz zaman Yenişehir'den buraya kadar geldiğinizde yolların durumunu gördünüz. Bizim Reyhanlı halkımız öylesine bir tutum içerisinde ki vallahi İbrahim Saz haklısın, konuşuyorsun, doğru söylüyorsun ama iş icraata gelince şekil A'da gördüğünüz gibi 3-5 tane değerli dostumdan başka burada kimse yok. Toplumumuzda şöyle bir laf vardır. Hak ettiğiniz gibi yönetilirsiniz. Ben şunu soruyorum. Ya Reyhanlı halkı siz böyle bir yönetimi hak etmişsiniz ya da bu Reyhanlı yönetimi kendisinde öylesine bir güç görmüş ki, öylesine bir güç sarhoşluğu içerisine gelmiş ki biz alırız, biz çökeriz, biz kamulaştırma yaparız, biz her türlü şeyi yaparız ama kimse bize karışamaz. Niye?
İktidar belediyesinin belediyesiyiz. İyi de kardeşim, anayasada şöyle bir hak vardır. Anayasada mülkiyet anayasayla güvence altına alınmıştır. Ya bu Reyhanlı Belediyesi anayasadan haberi yoktur ya da buradaki yetkililerin anayasanın içerisindeki maddelerde bunlara uygulayıcı bir şeyi yoktur. Emniyeti vardır, savcısı vardır. Emniyetin ismini biraz fazla zikretmişken aklıma şöyle bir konu geldi. Şu anda Reyhanlı Emniyet Müdürlüğü'nün binasını geçmiş tarihlerde tahsis yoluyla veren Reyhanlı Belediyesi, bahçenin bulunduğu yerin tapusunun mülkiyeti şahıs mülkiyetidir. Basın arkadaşlar ve saygıdeğer güvenlik şubenin arkadaşları, siz bu basın açıklamasını yapıp gittikten sonra emniyete gidip hani bir kamelyanız var ya, o kamelyanın tapusu şahıs malıdır. Şu gördüğünüz belediyede oturan belediye başkanı kendisinin iktidarın gücünü arkasına alarak ben burayı bunlara veriyorum lafını söylüyor. Madem ki sen kralsın, biz burayı cumhuriyet zannediyorduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devleti olduğunu zannediyorduk. Ama eğer benim bu iddialarımın araştırılmaması durumunda bir girişim sağlanırsa ben Reyhanlı'nın bir farklı bir yönetim içerisinde, krallık içerisinde yönetildiğini ilan edeceğim. Sayın basın mensupları, benim iddialarımla ilgili istediğiniz belgeleri size sunayım. Emniyet Müdürlüğü'nün bahçesinin şahıs malı mı yoksa Emniyet Müdürlüğü'ne ait olduğuna bakın. Ondan sonra şey yapalım. Hadi biz dedik ki Emniyet Müdürlüğü halkımızı, can ve mal güvenliğini kollayan bir birim olduğundan dolayı biz bunlara eyvallah dedik. İyi de kardeşim, hastanenin oraya çöktünüz. Usulsüz aldınız. Galericiler sitesinin yerini usulsüz aldınız. Sevgi Hastanesi'nin orayı usulsüz aldınız. TÜVTÜRK'ün yerini geçmiş dönem belediye başkanımız kardeşine peşkeş çekti. Ya bu bundan daha vahim bir iddia olabilir mi sayın emniyet mensubu arkadaşlarımız? Bu bir suç değil midir ya? Ya benim iddia ettiğim suçtur ya da belediye başkanının yaptığı suçtur. Bunun başka bir açıklaması var mı? Ben konuşmalarımı sona doğru getirirken birkaç konuyu özetle şöyle bir tekrar ediyorum. Reyhanlı Belediyesi'nde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hukuk devletinin kanunlarının işlediğine inanmıyorum. Burada geçmiş dönem belediye başkanı ve şimdiki mevcut milletvekilinin kanunları işliyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin kanunları işlemiyor. Bu bir iddiadır. Eğer bu iddiayla ilgili de varsa bir şeyiniz, beni alın kardeşim, şimdi gözaltına alın. Benim sizin bu kişinin kanunlarının işlediğine dair Belgeleri sunayım. Artı burada ikili bir müdahale yapılıyor. Yani çift standart yapılıyor. Benim aklımın almadığı nokta, ben Reyhanlılı değilim sadece. Ben Hataylıyım. Ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden de faydalanıyorum. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin eğer personelleri, eğer belediyesi usulsüzlük yapmışsa ve çok dürüst nitelendirdiğimiz bu Mehmet Saruhan rapor sunarak bunu gidip savcılığa sunuyorsa, 15 yıldan beri bu Reyhanlı'yı soyup soğana çeviren Reyhanlı Belediyesi'nin yöneticileriyle ilgili neden bir rapor düzenleyip savcılığa vermiyor? Ben bunu merak ediyorum. Artı merak ettiğim şey, şimdi bakın burası Atatürk Caddesi arkadaş. Burası ilçemizin ana caddesidir. Parke. Hangi cumhuriyette yaşıyoruz ya? Parkeyi yap, üstüne asfaltı çek, tekrar asfaltı yap. Ya bu nedir ya? Ya bu ilçemize gelecek olan vatandaşlar, ilçemize gelecek olan vatandaşlar ilçenin içerisine girdiği anda şöyle bir şey diyor. Diyor ki acaba biz yanlışlıkla sınırı aştık da biz savaş bölgesine mi geçtik? Bu çukurlar, bu kanallar acaba Suriye mi burası? Düşünmüyor değilim. Ha diyeceksiniz ki Suriye'yi neden kattım, onu da söyleyeyim size. Çünkü bu bizim saygıdeğer belediyenin yetkilileri ve milli emlakın yetkilileri Türk vatandaşlarına kıytırıktan 1062 şerhi uygulayarak mallarına çökme konusunda uzman olduklarından dolayı burası Suriye geldi aklıma. Adam doğumdan Türk vatandaşı, babası Türk vatandaşı, dedesi Türk vatandaşı ama bizim saygıdeğer Büyükşehir Belediyesi'nin meclis üyesi Mehmet Saruhan Beyefendi bir yerin kamulaştırmasını yaparken encümen kararında Suriyelilere ait olan bir yer olarak kamulaştırıyor. İyi de kardeşim, ha aklıma gelmişken, tam bu kamulaştırma konusuna gelmişken Sayın Kaymakamımızı ziyaret ettim geldiği zaman hoş geldin dileklerinde bulundum. Tesadüfen sohbet içerisinde kaymakamımızın hukuk fakültesi mezunu olduğunu duydum. Ve çok sevindim. Neden çok sevindim? Buradaki bir hukuksuzluğa hukuk fakültesi mezunu olan bir kaymakamımızın olaya daha güzel vakıf olacağını düşündüğümden dolayı içime çok büyük bir sevinç geldi. Ancak 2-3 gün sonra ilçemizin esnaflarını ziyaret etmeyle ilgili Sayın Kaymakamımızın sosyal medya sayfasına girdiğimde esnaflarımızla tanışma muhabbeti adında bir paylaşım yapılıyor ve altında bir baktım Sayın vekilimizin çırçır fabrikası. Yani bu memlekette sayın vekilimizin çırçır fabrikasından başka bir esnafın resmini bu paylaşımın altına koyacak bir resim bulamadılar mı acaba? Sadece vekilimiz mi bu memlekette esnaf? Benim burada tanıdığım bir sürü esnaf var. Tatlıcısı var, tuzcusu var, şekercisi var, bakkalı var. Onlara gidilmiyor ama sayın vekilimize fabrikasına esnaf ziyaretiyle alakalı bir ziyaret yapılıyor. Arkadaşlar, ben burada oturma eylemimi gerçekleştireceğim. Basın mensubu arkadaşların zamanını almamak amacıyla ama güvenlik gücü arkadaşlarımızın durumunun ne olduğunu bilmiyorum. Anayasada oturma eylemi diye bir eylem vardır. Nasıl ki millet oturup hak arayışı içerisinde bulunuyor, ben de burada oturacağım. Basın mensubu arkadaşlar sorusu varsa sorularını sorarlar. Yolları, bahtları açık olsun. Oradan buraya kadar geldiğiniz için teşekkür ederim. Ama sayın emniyet mensubunun arkadaşları, ya beni gözaltına alacaksınız ya da bu hırsızları gözaltına alacaksınız. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaş. Ha şimdi diyeceksiniz ki hırsızın kafasında hırsız mı yazıyor? Yok, alnında da hırsız yazmıyor. Al beni gözaltına kardeşim. Sana kimin neyi çaldığını tek tek belgesiyle sunayım. Evet, saygıdeğer basın mensubu arkadaşlar, sormak istediğiniz bir soru var mı?
Şimdi
Buyurun, efsane gazeteci Tuğba Alvanoğlu. Buyurun, buyurun.
Şimdi Süleyman İbrahim Kafam allak bullak etti.
İbrahim.
İbrahim Bey, siz bundan önce sosyal medyada bu tür fikirlerinizi, zikirlerinizi beyan ettiniz.
Evet.
Bu da bir bilişim suçuna girer.
Evet.
Ama şu an yapmış olduğunuz şey bir basın açıklamasıdır.
Doğrudur.
Belge ve bilgilere dayanır. Şu anda da bir dakika bitireyim.
Şimdi pardon. Bilişim suçudur dediğiniz neye göre bilişim suçudur?
Suç teşkil ederse
Suç teşkil ederse ayrıdır, bilişim suçu ayrıdır.
o ayrı bir şunu demeye çalışıyorum.
Buyurun. Buyurun.
Oradan yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Bu bilişimle ilgilidir.
Evet.
Ama şu an yapmış olduğunuz şey basın açıklaması.
Evet. Evet.
Çok ciddi anlamda da devletin kurumlarındaki olan insanları zan altında bıraktınız.
Evet.
Önce şunu sormak istiyorum.
Sorun, buyurun.
Devletin bilgi ve belgelerine ulaşmak bu kadar kolay mı? Siz bu bilgi ve belgeleri hangi yollarla alıyorsunuz? İkincisi, bu bilgi ve belgeleri basın değil de neden savcılığa verip de önce hukuki yönden böyle bir suç teşkil ediyor bir vatandaş olarak söylüyorum.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Bekliyorum sorunuzu. Evet.
Şikayet etmediniz.
Evet.
Şu anda da şeyde sanki şehirde bir basın açıklama yarışı başlamış. Herkes herkesi göreve çağırıyor.
Tabii.
Burada basın ya da hakimler nöbet tutmuyor.
Doğrudur. Buyurun.
Herkes kendi yerindedir. Buradaki Olayınız burada değil de bu basın açıklaması adliyenin önünde bilgileriniz, belgeleriniz.
Hı. Hı.
Bir de şu var.
Buyurun.
Devletin kurumlarından bilgi ve belge almak, oradaki insanların hepsini şu anda siz Reyhanlı Belediyesi'nin hepsini zan altında bıraktınız size belge vermekle ilgili. Hani bu bir şey müsaade
Neyse sorunuzu sorun, cevabınızı vereyim.
Buradan bilgi ve belge almak için mesela ben bir basın mensubu olarak gidebilirim. Böyle bir dosya olabilir. Gider onu yetkililerden, demin de aynı şeyi yetkiliye sordum. Çekebilir miyiz, yapabilir miyiz? Biz bir basın mensubu olarak devletin bu kadar kanunlarına, bu kadar itina gösterdiğimiz halde bazen mağdur olup ya da korkarak, çekinerek konuştuklarımızı siz bugün burada o kadar rahat söylüyorsunuz ki.
Evet. Evet. Evet.
Yani ülkedeki adalet sistemi ya da kanun, nizam kavramı şu anda sizin şurada açıkladığınız basın açıklaması çözüleceğine mi inanıyorsunuz?
Evet. Şimdi böyle bir soruyu sorduğun için ya da böyle bir açıklama fırsatını bana verdiğin için öncelikle size teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde noter denilen bir kurum vardır. Mülkiyette mal sahibinin haricinde Türkiye Cumhuriyeti noterinden mal sahibinden alınmış geniş yetkili bir vekaletnameye sahip olan bir vatandaş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurumları içerisinde bulunan her türlü resmi kurumdan bilgi ve belge alma hakkına sahiptir. Ben İbrahim Saz olarak Mehmet Zekeriya Çıray'ın resmi yetkilisi olmam münasebetiyle Yenişehir Mahallesi 3812 yani Emniyet Müdürlüğü'nden tutun, çayırın sonuna kadar olan yerlerin Çıray ve Vefai ailesiyle ilişkili olduğundan dolayı Çıray ailesinin vekili benim, Vefai ailesinin vekili ben olduğumdan dolayı Reyhanlı Belediyesi'nden de, Reyhanlı Emniyetinden de, Reyhanlı Tapu Müdürlüğü'nden de, Reyhanlı Adliyelerinden de yetkim dahilinde bilgi, belge isteme hakkına sahibim. Bu bir.
Ama kendi sorunuzla ilgili şu anki söyledikleriniz farklı.
İkincisi, ben sorumu, siz sorunuzu sordunuz, ben cevabını vereceğim.
Bu olaylarla ilgili.
Sorunuzun içerisinde dediniz ki bu basın açıklamanızı veyahut da iddialarınızı neden adliyenin önünde veyahut da neden Cumhuriyet Savcılığında yapmıyorsunuz? Reyhanlı Cumhuriyet Savcılığı adliye binası buradan 2 kilometre mesafededir. Ben İbrahim Saz olarak Reyhanlı Belediyesi değil de Hafriyat hırsızlığıyla ilgili gidip Cumhuriyet Savcısına bir suç duyurusunda bulundum. Normal bir vatandaşın bir vatandaşla ilgili suç duyurusunda bulunma hakkı var mı? Vardır. Olay yeri inceleme polislerinin görgü tespit tutanağında şu plakalı araçların Reyhanlı Belediyesi'nin şu kamyonuyla buradan hafriyat aldığını gördük tutanağı olmasına rağmen soruşturmanın akıbetinde benimle ilgili suç uydurmaktan dolayı dava açıldığından dolayı ben Türkiye Cumhuriyeti'nin hukuk devletine inanıyorum. Ama bireysel olarak adliyede veyahut da başka birimlerde mevcut iddia ettiğim kişilerin ilişkileri olduğu kişilerin, bireysel diyorum bakın lafımı çarpıtarak ben bütün hukuk devletinin veyahut da hukuktaki çalışanların hepsini iddia etmiyorum. Bireysel olarak yapmış olduğu girişimlerden dolayı, yapılan usulsüzlükleri örtbas ettiklerinden dolayı anayasadaki düşünme özgürlüğünün bende de var olduğunu düşünerek söz uçar yazı kalır cinsinden ben bunu sosyal medyada dile getiriyorum, kayıt altında bulunuyorum. Elbet bir gün bu Reyhanlı'ya bir sandık konacaktır ve bu sandık konduktan sonra bu zihniyet bu sandıkta hezimete uğrayacaktır. Hakkaniyetli bir belediye başkanı gelmesi durumunda bunların yaptığı bütün usulsüzlükleri, ben de bağımsız aday olacağım. Eğer şayet kısmet olur da kazanırsam bütün usulsüzlüklerini şu cam duvarların üzerine asmazsam namerdim. Ama bir gün hakkaniyetli bir belediye başkanı gelmesi umuduyla söz uçar yazı kalır cinsiyle sosyal medyada yazdıklarımı dillendiriyorum. Yeterli bir açıklama olmadıysa devamını getirebilirim.
Sadece bilgi ve belgelere nasıl ulaşıyorsunuz?
Bilgi ve belgelere
Bunu tekrar soruyorum çünkü demin bahsettiğim şey
şöyle, bilgi ve belgelere bunun suç unsuru olduğunu bilmeme rağmen belediyenin içerisinde sen diyorsun ki sen bütün belediyenin zan altında bırakıyorsun. Hayır. Belediyenin %95'i namuslu, şerefli, dürüst insanlarla mevcuttur.
bilgi verme kavramında söylüyorum.
Bir saniye. Bu namuslu, dürüst ve işine takoz konulmasıyla ilgili korkan, çekinen, hakikaten yani bugün zor bir zaman içerisindeyiz. İşine korkan ama burada bu usulsüzlüklerin var olduğunu iddia eden belgeleriyle bana ulaştıran personel de vardır, dışarıdan insanlar vardır. Neden? Çünkü artık az önce de size ben basın açıklamasında bahsettim. Halkın mal ve can güvenliğini koruyan Emniyet Müdürlüğü'nün duvarı vatandaşın parselini işgal etmişse vatandaş kime nasıl güvensin?